Herkese yeniden merhaba. Cümlenin ögeleriyle alakalı tüm konu anlatımlarımızı bitirdik ancak araya ufak bir hastalık girdi. Şimdi hazır iyileşmişken artık alıştırmalarla devam ediyoruz. Elbette sonrasında fiilde çatı konu anlatımı da gelecek. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Şimdi buradaki cümleleri hemen ögelerine ayıralım. Romanlarındaki kahramanlar sönük, iyi işlenmiş kişiler olarak karşımıza çıkıyor cümlesi. Sesimi de toplamaya çalışıyorum bir yandan. Çıkıyor burada elbette bizim yüklemimiz değil mi? Cümleyi tamamlayan, bitiren yargımız. Çıkan ne diye soruyoruz. Özneyi bulacağız. Özneyi bulurken böyle birazcık değiştiriyorduk biz yüklemimizi. Romanlarındaki kahramanlar elbette öznemiz. Çıkan ne diye sorduğumuzda aldığımız cevap. Peki nasıl çıkıyormuş? Sönük, iyi işlenmiş kişiler olarak şeklinde cevap veriyoruz değil mi? Nasıl sorusunun cevabı da yine zarf tümleci. Peki nereye çıkıyormuş karşımıza? Elbette nereye sorusunun cevabına ben aynı ekle biten bir cevap aldım. O zaman burası da dolaylı tümlecimiz olacak. Sosyal medya yüzünden okuma oranında düşüş olduğu söyleniyor diye bir cümle var. Şimdi burada söyleniyor benim cümlemi tamamlayan, bitiren yargım yani yüklemim. Söylenen ne diye sorduğumda sosyal medya yüzünden okuma oranında düşüş olduğu kısmının tamamını özne almalıyım. Çünkü bu kısmın tamamı söylenen durummuş. Yani aslında bu cümle sadece özne ve yüklemden oluştu. Gruptaki herkes bu gecikmenin hatasını bir başkasında arıyordu cümlesinde. Bu defa arıyordu yüklem. Arayan kim diye soruyorum. Gruptaki herkes cevabını verdim. Özne oldu. Peki neyi arıyordu diye sorsam bu gecikmenin hatasının cevabını vereceğim değil mi? Bu kısım neyi sorusunun cevabı olduğundan belirtili nesne. Nerede arıyordu diye sordum bir başkasında. Şimdi bak nerede sorusunda da bu D ekim var. Cevapta da var. O zaman bu dolaylı tümleç elbette. Bu kitaplar okuyucuyla karşılaşma fırsatı bulamadan iade ediliyor cümlesinde. Şimdi bak ben burada yüklemi iade ediliyor kısmının tamamı şeklinde alacağım. Çünkü etmek yardımcı fiiliyle oluşturulmuş birleşik bir fiil burası. İade edilen ne diye sordum. Bu kitaplar cevabını verdim. Özne. Peki nasıl iade ediliyormuş? Okuyucuyla karşılaşma fırsatı bulamadan. Nasıl sorusunun cevabı oldu buranın tamamı. O zaman ayırmadan buraya zarf tümleci diyeceğim. O çardakla barakanın yanında içinde kocaman kırmızı balıkların yüzdüğü derin bir kuyu vardı cümlesinde. Şimdi bak vardı burada yüklemim değil mi? Ve isim köklü olarak kullanılmış, yani sahiplik anlamında kullanılmış. O zaman burada ben var olan ne diye soracağım. Çünkü eğer yüklemim isimse hemen olan getiriyordum. Ondan sonra ne ya da kim diye soruyordum.
Var olan ne dedim? İçinde kocaman kırmızı balıkların yüzdüğü derin bir kuyu kısmının tamamı öznem oldu benim. Ayırmamalıyım burayı. Çünkü bak bu kuyu derin bir kuyuymuş. İçinde kocaman kırmızı balıklar yüzüyormuş. Bu kısmın tamamı kuyu ismini niteleyecek şekillerde geldi. Yani sıfat tamlamalarından oluştu. Demek ki ayırmamalıyım ben bunu. Peki nerede vardı diye sorsam o çardakla barakanın yanında şeklinde cevap verdim. Bak nerede sorusunda da D ekim var. Cevapta da aynı ek var. O zaman bu dolaylı tümleç elbette. Buradaki cümlelerden devam edelim. Afrika'nın zengin canlı türlerini, büyük ormanlarını, uzun nehirlerini yakından tanımak büyük bir zevkti diye bir cümlem var. Şimdi büyük bir zevkti kısmını ayırmamalıyım ben. Neden? Çünkü burada zevk bir isim değil mi? Nasıl zevkti diye sorsam büyük cevabını veriyorum. Bak bu benim sıfatım. Çünkü zevk ismini niteledi. Aynı zamanda burada herhangi bir anlamında bir belgisiz sıfatım da var. O zaman burası tamamen bir sıfat tamlaması ve ben tamlamaları ayırmadan tamamını bunun yüklem olarak alıyordum. Şimdi hemen soruyorum özneyi bulmak için. Yüklemden sonra hemen özneyi buluyorduk çünkü. Büyük bir zevk olan ne? Afrika'nın zengin canlı türlerini, büyük ormanlarını, uzun nehirlerini yakından tanımak. Bak buranın tamamını ben özne olarak almak durumundayım. Neden? Çünkü hepsi tanımak sözcüğüyle bir fiilimsi biliyorsunuz ki bağlantılı. Neyi tanımak? Bak uzun nehirlerini, neyi tanımak? Büyük ormanlarını, neyi tanımak? Zengin canlı türlerini. Hep böyle birbiriyle bir bağlantısı var bunların. Ayırmamalıyım bunu. Şimdi burada şuna da bakalım. Mesela dedik ki biz yüklem bir sıfat tamlamasından oluştu. Özne de bak bir sözcük öbeği değil mi? Bu neyden oluştu? Bak en son bir isim fiille bitti değil mi? O zaman ben buna fiilimsi grubu ya da isim fiil grubundan oluşmuştur özne diyeceğim. Peki Peratafur adlı bir İspanyol seyyah 9 Mayıs 1473, 22 Mayıs 1438 tarihleri arasında Akdeniz'i bir uçtan bir uca gezmiş diye bir cümlem var. Şimdi burada gezmiş cümleyi tamamlayan, bitiren yargım. O halde yüklemim. Gezen kim diye soruyorum. Perotafur adlı bir İspanyol seyyah kısmının tamamını almalıyım. Ve elbette burası da öznem oldu. Ne zaman gezmiş diye sorsam 9 Mayıs 1473, 22 Mayıs 1438 tarihleri arasında kısmının tamamını alacağım elbette. Ne zaman sorusunun cevabı olduğundan zarf tümleci. Nereyi gezmiş? Akdeniz'i. Şimdi nereyi diye sorduğumda ben hangi ögeyi buluyordum? Belirtili nesneyi değil mi? Neyi, kimi, nereyi soruları bana belirtili nesneyi veriyordu. Peki nasıl gezmiş? Bir uçtan bir uca. Nasıl sorusunun cevabı da elbette zarf tümleci. Vokallerinde ünlü müzisyenin konuk olduğu şarkı 26 Ağustos'ta piyasaya çıkınca tüm dünyada ilgiyle karşılandı diye bir cümlem var. Şimdi bak karşılandı benim yüklemim değil mi? Karşılanan ne diye soruyorum. Vokallerinde ünlü müzisyenin konuk olduğu şarkı dedim.
Burası benim öznem oldu. Neden? Çünkü bak, vokallerinde ünlü müzisyen diye böyle bir tamlamam var. Hangi müzisyen desem vokallerinde ünlü müzisyen cevabını alıyorum. Bir sıfat tamlaması. Sonra ben bu sıfat tamlamasına ne yapmışım? Bir tamlayan eki getirmişim. Sonra şarkıyla beraber de tamlamayı genişletmişim. Yani karma tamlamalardan oluşmuş. Bak hangi şarkı desem de konuk olduğu şarkı diyorum. Burası sıfatımı oluşturdu. Konuk olduğu şarkı sıfat tamlaması oldu. Ama sıfat tamlamalarına böyle tamlayan tamlanan ekleri getirip bir de üstüne bunları isim tamlamasına çevirmişim falan. Demek ki karma tamlamadan oluştuğu için ya da tamlamalardan oluştuğu için anlam bağlantısı olduğundan ben bunu ayırmayacağım. O zaman buranın tamamı özne. En çok dikkat etmeniz gereken nokta bağlam. Bir anlam bütünlüğü içerisinde verildiyse o söz öbeği ayırmamanız gerekir. Peki ne zaman karşılandı diye sorsam 26 Ağustos'ta piyasaya çıkınca kısmının tamamını alabilirim. Çünkü ne zaman diye sordum, 26 Ağustos'ta diye cevap veririm. Ne zaman? Piyasaya çıkınca ve hepsinde ne zaman diye sorup cevap alıyorum. O zaman bütünleyip buna zarf tümleci diyebilirim. Çünkü soru aynı soru. Peki nerede karşılandı diye sorsam tüm dünyada diye cevap vereceğim. Nerede sorusunda da bu D ekim var. Cevapta da D ekim var. O zaman burası dolaylı tümleç. Nasıl karşılandı diye sordum. İlgiyle diye cevap aldım. Bak burada ile ile bitti diye hemen edat tümleci deme. Neden? Çünkü edat tümlecinde biz kim ile, ne ile, ne için gibi sorular soruyorduk değil mi? Ama burada ilgiyle cevabını alabilmek için hangi soruyu sorduk? Nasıl sorusunu sorduk. Nasıl sorusunun cevabı her zaman zarf tümleci. Hangi ekle bittiğinin bir önemi yok. O yüzden buraya da zarf tümleci diyeceğiz. Galata Balıkhanesi'nin dünyanın en iyi balıkhanesi olduğunu belirten ünlü seyyah, Boğaz'da balıkçılık ağı ile beraber aktif balıkçılık sektörünün bulunduğunu aktarır dedim. Aktarır elbette cümleyi tamamlayan, bitiren yargım. Şimdi aktaran kim diye sorsam sadece ünlü seyyah kısmını almamalıyım. Çünkü bak burada belirten diye bir sıfat fiil ekim var ya. Şuradaki seyyah ismini yine buranın tamamı niteledi. Demek ki o zaman ben bunun tamamını özne alacağım. Galata Balıkhanesi'nin dünyanın en iyi balıkhanesi olduğunu belirten ünlü seyyahtan bahsediyoruz biz. Bir bağlam var burada. Hepsini birlikte almalıyım o yüzden. Burası özne olacak. Peki neyi aktarır diye sordum. Boğaz'da balıkçılık ağı ile beraber aktif balıkçılık sektörünün bulunduğunu kısmının yine tamamını almalıyım. Ve neyi sorusunun cevabı olduğundan burası belirtili nesne.
Hocam Boğaz'da kısmına dolaylı tümleç diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşım. Neden? Çünkü ben nerede aktarır diye sorduğumda Boğaz'da cevabını almam. Çünkü bu aktarma işini Boğaz'da yapıp yapmadığını bilemezsin. Boğaz'da yapılan durum neymiş ya da olan durum neymiş? Boğaz'da balıkçılıkla beraber aktif balıkçılık sektörünün bulunmasıymış. Boğaz'da bulunuyormuş, Boğaz'da aktarmamış. O yüzden sen bu Boğaz'da sözcüğünü belirtili nesneye dahil edersin. Ayrıca buna dolaylı tümleç diyemezsin. Aktarma işini Boğaz'da yapsaydı anca o zaman dolaylı tümleç olurdu. Bu yıl ulusal filmlerin de katılabileceği uzun metraj film yarışmasında birinci seçilen filme 100 bin lira ödül verilecek dedim. Şimdi verilecek burada benim yüklemim değil mi? Verilecek olan ne diye sorsam 100 bin lira ödül cevabının tamamını özne alacağım ben. Neden bunu ayrıca mesela ne verilecek ödül diye almadım? Çünkü bu 100 bin lira kısmı ödülü niteledi. Yani benim sıfatım. O yüzden ben bunun tamamını özne alacağım. Peki ne zaman verilecek diye sorsam bu yıl diye cevap alacağım değil mi? Burası zarf tümleci ne zaman sorusunun cevabı olduğundan. Peki neye verilecek diye sorsam ulusal filmlerin de katılabileceği uzun metraj film yarışmasında birinci seçilen filme kısmının tamamı elbette neye sorusunun cevabı olduğundan ve cevapta da aynı ek bulunduğundan, neye de aynı ek bulunduğundan yani soruda dolaylı tümleç olacak. Peki nerede verilecek deyip de ulusal filmlerin de katılabileceği uzun metraj film yarışmasında diye cevap verebilir miyim? Veremem. Çünkü bu ödül verilme işi bu yarışmada yapılmayacakmış. Yarışmada birinci seçilen film belirlenecekmiş. O yüzden ben burada yer bildirimi olarak bu film yarışmasını alamam. Demek ki hiçbirini ayırmadan dolaylı tümleç demeliyim. Bitti mi cümleler? Elbette bitmedi. Yazar ve yapıt odaklı çalışmalar, yazarların yaşamları ve yapıtları hakkında temel bilgiler edinmeye yardımcı olur diye bir cümlemiz var. Şimdi yardımcı olur kısmı elbette bir birleşik fiil. Çünkü olmak yardımcı fiiliyle gelmiş yüklemim. Yardımcı olan ne diye sordum. Yazar ve yapıt odaklı çalışmalar kısmı özne elbette. Peki neye yardımcı olur diye sorsam? Yazarların yaşamları ve yapıtları hakkında temel bilgiler edinmeye kısmı elbette benim dolaylı tümlecim. Çünkü neye diye sordum? E ile biten bir sorum var, E ile biten bir ek aldım. Sanatçılarımızın kendi ayakları üstünde durma, sanat çıtasını hep bir öncekinden yüksekte tutma çabaları ne yazık ki yok diye bir cümlem var. Bak burada yok tek başına yüklem bu defa. Olmayan ne diye sorabilirsiniz ya da yok olan ne diye sorabilirsiniz.
Sanatçılarımızın kendi ayakları üzerinde durma, sanat çıtasını hep bir öncekinden yüksekte tutma çabaları kısmının tamamı özne oldu. Neden ayırmadım? Çünkü bu çabaları sözcüğünü ya da tutma çabaları sözcüğünü hep böyle birbiriyle bağladı. Diğer sözcüklerle bağladı bunlar, değil mi? Kendi ayakları üzerinde durma ya da hep bu sanat çıtasını bir öncekinden yüksekte tutma diye devam ettirdi. Bir anlam, bağlam bütünlüğü var. Bu ne yazık ki ne peki? Burada hiçbir soruya cevap alamazsınız. O yüzden bu cümle dışı unsur, çünkü bu cümlenin sahibi, yani bu cümleyi kuran kişi bir duygusunu ifade etti sadece orada. O yüzden buraya cümle dışı unsur diyeceğiz. Sabaha doğru içimi nereden geldiğini tam bilemediğim bir huzur kapladı dedim. Kapladı yüklem, değil mi? Kaplayan ne diye sorsam, nereden geldiğini tam bilemediğim bir huzur kısmı elbette öznem olacak. Ne zaman kaplamış? Sabaha doğru. Elbette ne zaman sorusunun cevabı zarf tümleci. Neyi kapladı? İçimi. Bu kısmı da belirtili nesnemiz oldu. Elimizdeki roman akademik katılıktan uzak, eğlenceli bir dille yazılmış, çok iyi bir kitaptır diye bir cümlem var. Şimdi ben bunun şu kısmının tamamını yüklem almak durumundayım. Neden? Şimdi bak, kitap bir isim değil mi? Nasıl kitapmış? Bir kere çok iyi bir kitapmış. Aynı zamanda eğlenceli bir dille yazılmış bir kitapmış. Nasıl bir kitapmış? Akademik katılıktan uzak kitapmış. Bak bunlar hep niteleme sıfatlarım oldu benim. Çünkü kitap ismini niteleyecek vaziyette geldi. Demek ki buranın tamamı bir sıfat tamlaması. O yüzden ben buranın tamamını yüklem alacağım. Peki akademik katılıktan uzak, eğlenceli bir dille yazılmış, çok iyi bir kitap olan ne diye sordum. Elimizdeki roman elbette öznemiz oldu. Yetkin sanatçının gece gündüz demeden okuduğunu, kendilerinden önce verilen eserleri didik didik ettiklerini söyleyelim diye bir cümlem var. Şimdi bak, söyleyelim yüklem değil mi? Cümleyi tamamlayan, bitiren yargım. Söyleyen kim diye soruyorum. Biz cevabını vereceğim. Çünkü bak burada elim alım şeklinde gelen ekler istek kipi ve birinci çoğul kişiyle geldi. Yani bana buradaki gizli öznenin kopyasını verdi. Peki neyi söyleyelim diye sordum. Yetkin sanatçının gece gündüz demeden okuduğunu. Neyi söyleyelim? Kendilerinden önce verilen eserleri didik didik ettiklerini. Değil mi? O zaman buranın tamamı aynı soruya cevap olduğu için hep birlikte neyi sorusunun da cevabı olduğundan belirtili nesne olacak diyebiliriz. Ve son artık sayfamızdayız. Burada biraz daha bu soru cümleleri üstünden ilerleyelim. Sabahları yosun kokulu deniz havasını almayı kim istemez ki diye bir cümlemiz var. Şimdi bir kere burada zaten bak şöyle bir yanlışlık yapılmış. Burada ünlem gelmeli. Çünkü bu bir soru cümlesi değil. Herkes ister anlamında kullandı bunu, değil mi? O zaman ben cümlemi şöyle değiştirsem. Sabahları yosun kokulu deniz havasını almayı herkes ister diye Cümleyi değiştirsem, değil mi? Cevap vereceğim ya normalde soru cümlelerine. Burada bir soru cümlesi olmadığına göre asıl ortaya çıkan anlamı çıkarttım. Diyelim ki bana da soruda bu kim sözcüğüyle hangi ögeyi belirttiğini sormuş olsun. Şimdi hemen bakıyorum. Burada ister elbette yüklemimiz, değil mi? İsteyen kim dedim? Herkes cevabını aldım. Bak özne oldu. Ben burada kim sözcüğünün yerine herkesi kullandım. İstemezi de isterle değiştirdim. O zaman bana burada soru sözcüğüyle hangi ögeyi karşıladığını sorsa hemen özne diyeceğim. Ama yine diğer ögelere bakalım. Neyi ister diye sordum. Sabahları yosun kokulu deniz havasını almayı kısmının tamamı elbette benim belirtili nesnem olacak. Peki sabahları sözcüğünü ne zaman ister diye ayırabilir miyim? Ayıramam. Çünkü isteme işini sabahları yapmamış. Sabahları bu deniz, yosun kokulu deniz havasını almayı istiyormuş. O yüzden tamamı belirtili nesne olacak. Peki bir sonraki cümleye bakalım. İnsan kendini nasıl var etmeli ve hayatı nasıl yaşamalıdır diye bir cümlem var. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bu nasıllara cevap verelim. İnsan kendini nasıl var etmeli kısmına insan kendini mesela geliştirerek var etmeli dedim. Ve hayatı dolu dolu yaşamalı dedim. Cevap veriyorum ya önce ben bunlara. Cümlem böyle olsun. Şimdi yaşamalıdır kısmı elbette yüklem. Yaşayan kim diye soruyorum. Önce özneyi buluyorduk. İnsan cevabını verdim. Ve her iki kısımda da ortak değil mi? İnsan hayatı nasıl yaşamalı? İnsan kendini nasıl var etmeli? Burası özne oldu. Şimdi buradaki var etmeli de yüklem aynı zamanda. Nasıl var etmeli diye sorsam geliştirerek cevabını vereceğim değil mi? O zaman nasıl sorusuna cevap verdiğim kısım hemen yükleme de sorulduğundan zarf tümleci. Nasıl yaşamalı diye sorsam dolu dolu diye cevap vereceğim. Zaten nasıl sorusuna cevap verdiğimde bunu ben yazmıştım. Burası da kesinlikle zarf tümleci. Bu soru sözcükleriyle hangi ögeyi buldurmayı amaçladığını sorsa bana hemen gönül rahatlığıyla zarf tümleci diyebileceğim böylelikle. Elinde olsa hayatında neyi değiştirmek isterdin diye sordu diyelim ki. Şurada yine bir neyi diye sorum var benim, değil mi? Hemen yine buna cevap verelim. Elinde olsa ya da elimde olsaydı hayatımda son bir yılı diyelim değiştirmek isterdin diye bir cümlem var. Şimdi burada isterdin yüklem değil mi? İsteyen kim diye sordum. Sen cevabını verdim. Neyi isterdin diye sorsam elinde olsaydı hayatında son bir yılı kısmının tamamı elbette benim neyi sorumun cevabı olacak. Peki bu hangi öge? Belirtili nesne neyi diye sorduk çünkü. Şimdi burada hangi ögeye dahil edildiğini sorabilir en iyi ihtimalle. Orada da hemen belirtili nesne diyebiliriz. Yapılan son kazılarda Urfa'da ne bulmuşlar diye bir sorun var. Yine hemen buna cevap veriyorum. Yapılan son kazılarda Urfa'da antik kent bulmuş olsunlar bir tane. Hemen şimdi bunu yine ögelerine ayırıyorum. Şu soru halinden çıkarttığım şekliyle. Bulmuşlar yüklem. Bulan kim diye soruyorum. Onlar diye cevap aldım, gizli öznem. Peki Ne zaman bulmuşlar? Yapılan son kazılarda zarf tümleci. Nerede bulmuşlar? Urfa'da dolaylı tümleç. Ne bulmuşlar? Antik kent. Bak zaten bu ne sorusu hemen bir yükleme soruldu. O zaman buradaki elbette benim belirtisiz nesnem olacak. Çünkü ben özneyi öncelikle onlar diye buldum. Artık burada karıştırmam. Ama şuradaki ne sorusuna aa bu özne olabilir deyip hemen zıplamamamız lazım. Bak demek ki belirtisiz nesne de olabiliyor. Bu yüzden biz ögelerini bulurken yüklemden sonra hemen özneyi buluyoruz. Özneyi bulurken de yüklemi biraz değiştiriyoruz. Belirtisiz nesne de değiştirmiyoruz. Peki devam edelim. Nereye gittiğini bilmeyenler hangi sorunlarla karşılaşır diye bir cümlem var. Şimdi burada bir nereye diye bir soru sözcüğüm var. Bir de hangi diye bir soru sözcüğüm var ancak. Buradaki nereye sözcüğü, soru sözcüğü soru sormamış. Nereye gittiğini bilmeyenler diyor burada, değil mi? Bize herhangi bir sorusu yok. Ama hangi sorunlar bir soru sözcüğü. O yüzden sadece buradaki hangiye cevap vereceğiz. Nereye gittiğini bilmeyenler hangi sorunlarla karşılaşır sorusunu soru olmaktan çıkaralım, cevap verelim. Mesela diyelim ki nereye gittiğini bilmeyenler çözümsüz sorunlarla karşılaşır olsun bizim cümlemiz. Şimdi burada karşılaşır yüklem değil mi? Karşılaşan kim diye soruyorum. Nereye gittiğini bilmeyenler diye cevap aldım. Burası kesinlikle özne. Peki neyle karşılaşır diye sorsam çözümsüz sorunlarla diye cevap alırım değil mi? Ne ile sorusunun cevabı bize edat tümlecini verir. Bak ne oldu? Soru sözcüğünü de içerisine alan sözcük grubu bize edat tümlecini verdi. Demek ki hangi sorusunu gördüğüm zaman da hemen böyle dikkatle cevap vermem gerekiyor. Okulumuzun tarihçesine nereden ulaşabilirim diye bir sorum var. Yine cevap veriyorum hemen. Okulumuzun tarihçesine diyelim ki internet sitesinden ulaşabilirim diye bir sorumuz oldu, cümlemiz olsun. Şimdi burada ulaşabilirim bizim yüklemimiz. Ulaşabilen kim diye soruyorum, özne. Neye ulaşabilirim? Okulumuzun tarihçesine dolaylı tümleç. Nereden ulaşabilirim? İnternet sitesinden. Bak nereden de bu den eki var. Cevapta da den eki var. O zaman kesinlikle dolaylı tümleç. Bu havalar size neyi hatırlatıyor dedim. Şimdi hemen şu soruya yine cevap vereceğim. Neyi sözcüğüne. Bu havalar size diyelim ki güzel günleri ya da yazı da diyebiliriz. Hatırlatıyor olsun. Hatırlatıyor burada elbette yüklem değil mi? Hatırlatan ne diye soruyorum. Bu havalar cevabını aldım, özne. Kime hatırlatıyormuş? Size. Kime sorusunda da e eki var, cevapta da var, dolaylı tümleç. Neyi hatırlatıyormuş? Güzel günleri. Bak zaten soru hemen yükleme sorulmuş. Cevap verdiğimde de yine aynı soruyu sordum. O zaman neyi sorusunun cevabı belirtili nesne olduğundan burada da yine soru sözcüğü belirtili nesneyi buldurmaya yönelik olur. Demek ki her soru sözcüğü hemen bir ögeyi buldurmaya yönelik olmayabiliyor. Bazen bir söz öbeğinin içerisinde yer alıyor bu soru sözcükleri hangi sorunlarda olduğu gibi ve o söz öbeğiyle beraber ben ögeyi buluyorum. Bazen de sadece soru sözcüğü bir ögeyi veriyor bana. O yüzden dikkatle incelemem lazım.
Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Bundan sonrasında çünkü çatı konusuyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.